Selamlar, sevgiler, Fantastik severler. Ben Fantastik Sever Bey. Umarım mikrofona vurmam böyle bir daha. <laughs> Umarım çayınız kahveniz önünüzdedir ve videoyu izlerken bir yandan içersiniz, keyif alırsınız bu videodan. Zira bu video Kuzey Keşif üçlemesinin son videosu. Kuzey Keşif üçlemesinin bir önceki videolarını izlemediyseniz, Kuzey Keşif öncesini hiç konuşamadım bu arada. Kuzey Keşif çok havalı bir hamle yapacaktım ve konuşamadığım için hiç yapamadım. Kuzey Keşif üçlemesinin önceki bölümlerinde falan yapacaktım, hiç beceremedim. Kuzey Keşif videolarının önceki videolarını izlemediyseniz The Terror dizisi konuşuldu. Edgar Allan Poe'nun yazdığı Nantucket'lı Denizci Arthur Gordon Pym'in Öyküsü kitabı konuşuldu ve ikisi de muazzam eserler. Kuzey Keşif üçlemesinin içerisinde bir hiyerarşi yapmam gerekirse en düşük hikaye The Coldest Enemy olabilir. Ama o bile inanır mısınız 10 üzerinden bence 8'den açılıyor. Netflix yapımı The Coldest Enemy, En Soğuk Düşman filminde başrolde Nikolaj Coster-Waldau, yani Game of Thrones'tan Jaime Lannister olarak bildiğimiz karakter oynarken yan rollerde daha az tanınan ünlüler oynuyor. O yüzden onların isimlerini ezbere bilmiyorum. <laughs> İnanır mısınız? Ama ve lakin hikaye şu şekilde. Grönland'ın güney kısmının ada olup olmadığını kanıtlamaya çalışan Danimarkalı kaşifler Grönland'a doğru yol alıyorlar. Gidiyorlar, yola çıkıyorlar ve amaçları işte dediğim gibi Grönland tek bir parça mı yoksa iki parça mı, iki parçadan mı oluşan bir ada, onu öğrenmek. Çünkü Amerikalılar Grönland'ın arka kısmını bulup diyorlar ki ya bu Grönland iki tane adadan oluşan bir kıtadır, küçük bir kıtadır ve dolayısıyla arka tarafı biz bulduk, arka taraf Amerikalılarındır, Danimarkalılar siz öne alın. Danimarkalılar da diyor ki hayır, biz bunların birleşik olduğunu kanıtlayabiliriz. Eğer birleşik olduğunu kanıtlarsak bu hala bütün olarak Danimarkalılarındır, geri kalan kısmı sizin olamaz diyorlar ve dediğim gibi çıkıyorlar yola. Daha sonradan bu bir <laughs> spoiler değildir filmden. Daha sonradan Grönland'ın tek parça olduğu öğreniliyor. Şu an haritayı açarsanız <laughs> görebilirsiniz. Yani bir şekilde başarılı oluyor bu expedition'lar, keşifler. Bakalım bizim karakterler tarafından başarılı oluyor yoksa başka karakterler tarafından mı? Ama ve lakin şimdilik ilk başta spoilersız konuşuyorum. Kan sorun olacak kadar yok demişim. Çok azıcık bir kan gözüken sahne var ama kesinlikle hiçbir vahşet sahnesi vesaire değil. Bunu şu yüzden uyarıyorum. The Terror dizisinde bunu uyarmıştım. Vahşetten çekinen biriyseniz, vahşetten, kan görmekten ya da organ görmekten vesaire. Kanlı sahnelerden diyeyim genel olarak. Vahşet değil çünkü aslında tam olan şey. The Terror'ı izlemenizi tavsiye etmiyorum. The Coldest Enemy ile başlamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü The Coldest Enemy, The Terror'ın fragmanı niteliğinde resmen. Çünkü The Terror 10 saatlik bir dizi. The Coldest Enemy ise 2 saatlik, 1,5 saatlik bir film. Dolayısıyla The Coldest Enemy'den başlamanızı tavsiye edebilirim. Kandan çekiniyorsanız Nantucket'lı denizci Arthur Gordon Pym'in öyküsüne gitmenizi tavsiye edebilirim eğer çok beğendiyseniz. Yok hayır, kandan da çekinmiyorsanız önce The Terror'a gidin sonra kitaba gidin diye bir tavsiye verebilirim.
3 eserde muazzam güzellikte eserler dediğim gibi. En düşük puan verebileceğim The Coldest Enemy'ye 10 üzerinden 8 veririm muhtemelen. The Terror 10 üzerinden 9-9.5'tur. Edgar Allan Poe'nun yazdığı Nantucket'lı Denizci Arthur Gordon Pym'in öyküsü de ikisinin arasındadır. 10 üzerinden 8.5'tur benim nezdimce. Prodüksiyon kalitesi ne kadar muazzam demişim The Coldest Enemy için. Hatta <laughs> yanına çok küçük bir not düşmüşüm, demişim ki eski zamanlarda geçen filmlere lütfen filtre atın demişim. Çünkü bu filmde, gerçekten bu filmde yaşadım bunu. Bir noktada izlerken dedim ki artık karşımda ben oynayan oyuncunun sakalının tellerini sayabilmeye başladım. Bu çok kaliteli bir kamera ve bu kadar kaliteli bir kamerayla sen gidip film çektiğinde ben sanki oraya giden insanların belgeselini izliyormuşum gibi oluyor. Ama bir yandan da tarihin 1910'lar 1920'ler olduğunu bilmediğim için, ya şey bilmediğim için diyorum, tam tersi bildiğim için bana hoş bir böyle orijinal bir his vermiyor. Yani sanki ben bir belgesel izliyorum ama bu belgesel zamanımızda çekilmiş, eskiyi yansıtmaya çalışan bir belgesel gibi bir his alıyorum ben diyebileceğim şey. Bunlara sanki ya eski bir filtre atılmalı ya da belki de gerçekten de orijinal filme çekilmeli. Çünkü hala filme çekilen yapımlar var. Gerçi filmler de çok kaliteli oldu. O yüzden orijinal filme çekilen yapımları da ayırt edemiyorsunuz kesinlikle ama demek istediğim kısım ya küçük bir filtre atılmalı ya da yani göze çarpmayacak bir şeyler yapılmalı, bir ayar yapılmalı ona. Bunu daha sonradan aslına bakarsanız Magnificent Seven filmini izlediğimde tekrar gözden geçirdim. Magnificent Seven filminde 7 adet kovboyumuz var. Kovboy döneminde geçiyor film. Yine çok kaliteli kameralarla çekilmiş çünkü 2016 yapımı bir film, 2016'da çıkmış bir film. Ama ve lakin bu dediğim hissi hissetmiyorsunuz. Çünkü muhtemelen kıyafetler, setler, dekorlar çok güzel yapılmış. Bu da bana şunu düşündürtüyor. Acaba The Coldest Enemy'deki dekorlar kötü müydü? Acaba insanların üstlerine giydiği kıyafetleri ben acaba çok zamanımıza yakın mı hissettim? O yüzden mi bana bu hissi verdi diye düşündürttü. Ama ve lakin bilmiyorum, dediğim gibi. Bu ilk olarak aklıma bu fikir gelmişti. Hani bunlara filtre atın ki biz bu yapımların eski olduğunu, eski zamanda geçtiğini anlayabilelim. Çünkü dediğim gibi her şey çok kaliteli 4K görünce <laughs> benim biraz immersion'ımı, içeri dalma hissimi biraz alıyor gibi. Ben şu an hala zamanımızda geçiyormuş gibi hissediyorum. Benimle karşıt fikirde olanlar olabilir çünkü bu biraz çok net bir şekilde karşı çıkılabilecek bir film. Yani niye sen filmin kalitesini düşürüyorsun manyak diyebilirsiniz bana. Ama dediğim gibi bana çünkü eskiymiş gibi hissettirmiyor bu. Böyle olduğu noktada. Şu andan itibaren The Coldest Enemy spoilerlı konuşmaya başlayacağım izninizle. Lütfen bu noktaya kadar karar vermiş olun filmi izleyip izlemeyeceğinize, ama dediğim gibi izleyebilirsiniz. Keşif hikayelerinden hoşlanıyorsanız, keşif hikayelerinden, kaşif hikayelerinden, seyahatnamelerden hoşlanıyorsanız kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Onun dışında soğuk havalardan hoşlanıyorsanız, gemi hikayelerinden, gemicilik hikayelerinden hoşlanıyorsanız kesinlikle bakmanızı öneriyorum The Coldest Enemy'ye. The Coldest Enemy'de gemicilik çok fazla yok ama ve lakin The Coldest Enemy'deki mantığı beğenirseniz diğer eserlere geçip diğer eserlerde çok daha fazla gemicilik görebilirsiniz. Zira diğer iki eserde de var. The Coldest Enemy muhtemelen kısa bir film olduğu için, yani diziye veya kitaba göre kısa diyorum.
Gemicilik kısımlarına çok girmemişler. Geçtim spoilerlı kısma. Höyük mantığı The Terror'da da vardı demişim. Çok güzel bir şekilde höyük kuruyorlar bu kaşifler. Höyüklerin amacını da çok net bir şekilde anlatıyor Coldest Enemy filminde. Bir kaşif gidebildiği yere kadar gidiyor. Gidebildiği yerde eğer ölebileceğini ya da varamayacağını, daha ileri gidemeyeceğini düşünüyorsa oraya küçük bir höyük kuruyor. Höyükten kasıtları da üst üste dizilmiş taşlar ve bu taşların içerisine bulduğu keşifleri bırakıyor. Ve bu sayede bir sonraki gelen kaşif o keşifleri bulup onun kaldığı yerden devam edebiliyor. Yani checkpoint sistemi bayağı save oluyor o noktaya. Hard save oluyor gerçekten de kaşifler ve harika bir şekilde de gördük çalışıyor iki durumda da. İlk durumda karakterin işte başka bir kaşifin notunu bulmasıyla çalışıyor. Daha sonra karakterin eyvah biz ölecek olabiliriz, yetişemeyecek olabiliriz, biz buraya bir save alalım demesiyle çok güzel bir şekilde çalışıyor. Sadece şu üzücü ki iki sahne, bakın bunu bu videoyu ilk çekmeyi denediğimde hatırlamamıştım. Çok güzel oldu. İlginç bir şekilde şimdi aklıma geldi. İlk başta höyük kurduklarında bu karakter höyüğe bir detay bırakıyor ve daha sonra ilerliyorlar. Höyüğe bıraktığım not acaba hala orada mı diye geri dönüyorlar ya. Niye iki kopyasını almamış onun? Çünkü hani aslında höyüğe bıraktığında höyükte kalmamış olabilir ya deyip geri dönüyorlar. Höyükte bıraktığı not biz gittik Grönland'a ve Grönland'a gittiğimizde işte Grönland'ın tek parça olduğunu gördük. İki parça değilmiş. Bunu kanıtladık notu. O zaman sen bu nottan bir tane daha yap. Gittiğin kulübeye de koy. Çünkü kulübenin dayanılabilirliği çok daha fazla. Yani niye sadece tek notunu sen orada bıraktın ki? Ya da kulübeye de bir not al. Anlatabiliyor muyum? Bunun bir sertifikası mı var? Fotoğrafını çekmediler sonuçta gidip de şey diye. Ahan da burada bakın bir ırmak yok. Fotoğrafını çektik falan yapmadılar. Çünkü fotoğraf ekipmanları kısıtlı. Filmin başında görüyoruz. Sadece iki tane fotoğraf çekiliyor filmde. Bu da işte kaşifler yola çıkmadan önce olacak şekilde yapılıyor. Dediğim gibi şey gerçekten bana ilginç geldi. Hani sen oraya kanıt bıraktıysan bu kanıtı ikiye ayıramadın mı? Bir kısmını da yanına alacak şekilde. Niye geri gidip almanız gerekti vesaire vesaire bilmiyorum. Geri gitme konusunda da kaptanın ilk rüyası işte ayının höyüğe saldırışı ve tamam geriye gitmeliyiz çünkü bir ayı saldırdı rüyamda höyüğe demesi çok komik geldi bana ve böyle şey hani şey komik değil, gülünç anlamında komik değil. Dedim ki Allah kahretmesin bu şimdi kesin dayanamayacak, içinde ukde olacak ve yani ben de o noktada olsam bende de öyle olurdu. Ve çok affedersiniz tabirimi affedin, kıçına rahat battığı için geri dönecek, gidecek ve o höyüğe bakacak yeniden diye. Ki keza gidiyorlar bakıyorlar ve haklı da çıkıyor. Gerçekten de höyük devrilmiş ama ve lakin yine de hiç önemli bir devrilme değil bu. Çünkü az öteye düşmüş alt tarafı not. Ayı onu alıp yiyecek değil ya. Hani tabii şöyle bir şey diyebilirsiniz. Kar yağdığında, yağmur yağdığında üzeri taşlarla örtülü olmayan Defter, not muhtemelen harap olacaktır diyebilirsiniz. Ama demek istediğim hala taşların arasında bir yerde duruyor, yukarıda durmuyorsa da. Yani oraya gelecek, o checkpoint'i bulacak başka bir kaşif muhtemelen o noktada hani aa ben bu höyüğün taşlarını kaldırdım, burada bir şey bulamadım, az etrafına bakayım derdi ve bulurdu. Çünkü o zamanlarda zaman çok önemli değil. Hatta bunu da zaten şu noktadan anlatacağım. Nasıl ilk rüyadan sonra höyüğe tekrardan giderken diyorlar ya işte aha höyüğe gittik, gerçekten de başarılı olduk, iyi ki gelmişiz çünkü höyük devrilmiş. Daha sonra geri dönüyorlar ve bir bakıyorlar bunları kurtarmaya insanlar gelmiş ama yetişememişler. Çünkü höyüğe giderken sevgili hemen karakterin adına bakayım. Ivar Iverson, <laughs> Ivar Ivaroğlu diyor ki kaptan not mu bıraksak acaba buraya? Çünkü bizi kurtarmaya gelebilirler ve burada olmadığımızı görürsek geri dönerler diyor. Kaptan da yok ya diyor. Halbuki orada not bırakır insan. Şimdi bir yandan nasıl bırakmadınız, bu senaryo eksiği mi diyemiyorum. Çünkü <laughs> hikayenin sonunda bu gerçek hikayedir diyor ve kaptan, bakayım kaptanın adını not almış mıyım? Kaptanın adını not almamışım. Ve kaptanın kendi yazdığı The Coldest Enemy değil pardon. Two vs. The Cold muydu? Two vs. Snow muydu? İki kişi kara karşı veya iki kişi Two vs. The Ice mıydı? Kitabından uyarlanmış bu film. Yani dolayısıyla gerçekten şeyler var. Kanıtlar var. Kaptan gerçekten ölmeden önce anlatabilmiş yaşadığı her şeyi. Dolayısıyla muhtemelen yanlış yoktur demek istiyorum ama bir yandan mübalağalar olabilir tabii ki de ya da uyarlama kısmında zedelenmiş kısımlar olabilir. Çok ilginç. Neden not bırakmadınız orada? Çünkü hayat o noktada hızlı akmıyor arkadaşlar. Yavaş akıyor. Arabalar, motorlu taşıt teknolojileri yok. Gördünüz yani. Gemide motorlu taşıt var ama motor var ama onun dışında işte motorlu taşıt bir tane araba görmüşler ve o yüzden çok heyecanlanıyorlar. Onun yanı sıra telefon diye bir şey yok. Hızlıca mesajlaşmıyor insanlar. Zaman yavaş aktığı dönemlerde hatırlıyorsanız yolda dümdüz gidiyorlar, gemiye dönmeye çalışıyorlar. Arabayı görünce gidip arabaya oturup arabayı inceleyecek kadar vakitleri var. Çünkü o zamanlar dediğim gibi bir şeyleri yapmaya karar verdiğinizde uzun vadede yapılıyor. Hani keşfe gideceğiz. Keşfe gidince ne kadar kalacaksınız? 3 yıl. İşte şimdi biz keşfin içinde ayrı minik bir keşfe çıkacağız kızaklarla. Ne kadar gideceksiniz? 6 ay. Anlatabiliyor muyum? 6 ayda bir gün gerçekten çok önemsiz. Dolayısıyla bir günün içinde 5 dakika da çok önemsiz. Yani tam yola çıkıyorsunuz. Karakter dedi ki ya dedi not mu bıraksaydık? Geri dön not bırak. Sussun o karakter de. Sen de mutlu ol, o da mutlu olsun. Yani anlatabiliyor muyum? Neden not bırakmadıklarını gerçekten anlamadım o noktada. O yüzden o kısım bana ilginç geldi. Onun dışında geçtim kaptanın ikinci rüyasına. Kaptanın ikinci rüyası dediğim aslında kaptanın rüyası değil. Çok izninizle 2 saniye izin isteyeceğim. Bilmiyorum izin istediğim kısmı İstediğim kısmı editte kestim mi kesmedim mi, küçük bir havalandırmayı kapadım hızlıca, soğuk olduğu için içerisi. Kaptanın ilk rüyası ve geri dönüşü, kaptanın ikinci rüyası demişim. Kaptanın ikinci rüyası aslına bakarsanız kaptanın ikinci rüyası değil. Kaptanın işte her seferinde gördüğü işte sevdiği hanımefendiye severek, şey yaparak, severek dedim, <laughs> sarılarak uyandığı ve daha sonrasında Ivor'ın gördüğü rüyayı anlatması üzerine yaşanan olaydan bahsediyorum. Kaptan bak senin sevdiğin kadın vardı ya, sen hani fotoğrafta onu seçmiştin ve ona ismini vermiştin. İşte o da dün beni seçti demesi aslında çok naifçe, çok arkadaş arasında ya da işte kaptan tayfa arasında anlatılabilecek bir hikaye. <laughs> Ama ve lakin kaptanın bir hatası var. Kaptan ilk gördüğünde o seçtiği karaktere karısının ismini ya da işte sevdiği kadının ismini verdiği için çok ciddi bir şeye düşüyor. Ne denir ona? Sürüncemeye düşüyor. Yani kendisi aslında kendisini bu duruma sokuyor. Ve daha sonrasında delirdikleri 3 yıl boyunca kuzeyde ıssız kaldıkları zamanlarda bu başına dert olmaya başlıyor. Çünkü öyle bir durumda kim olsa çıldırır artık gerçekten de. Ve tam o çıldırma noktasıyla zaten işte yine Ivor'ın anlattığı hikayeyi de sevdiği kadınla beraber görüyor. Çıldırma noktasına yaklaşırken bir de üzerine Ivor böyle bir şey dediğinde ve böyle bir rüya gördüğünde olaylar biraz kopuyor. Ama o noktada şunu anlıyoruz ki bu hikayenin asıl kahramanı kaptan değil, Ivor Iverson'dır. Ivor Ivaroğlu'dur. Ivor Ivaroğlu da çok komik geliyor kulağa ama aslında kuzey taraflarında, kuzey ülkelerinde çokça kullanılan bir soyadı. Ve aslına bakarsanız Türkiye'de de var. Soyadı kanunu gelmeden önce çoğu insana işte atıyorum Mehmet adında birisinin Mehmetoğlu olunca işte kendisi çünkü kendi isimlerini verme var evlatlara. Mehmetoğlu Mehmet deniyor. Aslında Mehmetoğlu Mehmet, Mehmet Mehmetoğlu'nun sadece farklı sırayla söylenişi düşündüğünüzde. Dediğim gibi neyse Türkçe'de de var. Ve asıl kahraman Ivor Ivaroğlu. Çünkü kaptanı sakinleştiren, kaptana bunca zaman yardımcı olan, kaptan ocağı bozduğunda ve ocak bozulursa ölürüz Ivor dediğinde ocağı düzelten Ivor. Ve yani inatla orada da kaptan gereksiz bir atar yapıyor ilginç bir şekilde. Hani Ivor ocağı bozmuştun, ocağı tamir et falan tarzında. Ivor da diyor ki dur kaptan ben dokunmadım ama tamir ederiz, bakarız şimdi diyor. Ve tamir ediyor çok tatlı bir şekilde. Dediğim gibi yani Ivor olmasa o kaptanın orada sağ çıkamayacağı belli ki keza zaten kaptan da bunu en sonunda söylüyor. Diyor ki Ivor bunu senin sayende yaptık, senin sayende buradayız, senin sayende sağ kaldım ben diyor. Çünkü yani ikisini de öldürecek noktaya getiriyor artık kaptan. Hatta Ivor'ı dinlese, ilk başta not bıraksa daha bile erken kurtulabilirler kesinlikle. Ayının gelişi ve kurtulma anları demişim. Bir sonraki notumda klişeden uzak ve gerçek. Şimdi gerçek dememin sebebi zaten yani bunun dediğim gibi kaptanın seyir defterinden, notlarından ya da anlatışından uyarlanmış olması. Dolayısıyla gerçek bir hikaye anlatılıyor. Bu bir kurgu değil ama bir yandan da klişeden uzak yazmışım. Klişeden uzak yazmamın sebebi tabii ki de gerçekse klişeden uzaktır elbette. Klişe değil bunlar, gerçek yaşanmış şeyler diyebilirsiniz. Ama dediğim gibi uyarlamada falan bir noktada klişeye düşebilirlermiş ama tam en klişeye düşecekleri noktada O noktada ayının ikinci saldırısında çok güzel bir şekilde kaçınıyorlar klişeden. Ama klişeden kaçınmalarına gelmeden önce ayının ilk saldırısını anlatmak istiyorum. Ki keza orada da klişeden kaçınıyorlar aslına bakarsanız. Orada şu şekilde oluyor. Ayı saldırmaya geldiğinde ayıyla savaşmak yerine <laughs> kapıyı sertçe tutup savunup sadece bağırarak ayıyı uzaklaştırıyorlar ya, bu muazzam bir anlatı. İşte o noktada ben biraz gerçek olduğuna inanabiliyorum gerçekten de. Çünkü hani ne oluyor şu anda? Ayı saldırıyor. Ne yapabiliriz? Kapıyı tutabiliriz ayı gelmesin diye. Ayıyı peki nasıl def edebiliriz? Ayılar bağırınca korkar. Bağıralım o zaman. Aa, diye bağırıp tencere tava çalmaları acayip hoşuma gitti benim. Daha sonradan ayının bir sonraki gelişinde anda geldi, tamam tüfeği al bak bir tane mermi kaldı. Çünkü ben ikincisini salak gibi sana sıktım Ivar, özür dilerim. Bir mermi kaldı, o yüzden ben bıçakla gireceğim, sen de silahla gir ama bak tek şansımız var vesaire demesi acayip hoşuma gitti. Ben ilk başta başka bir taktik yapacaklar zannettim. Cama doğru birisi elini uzatacak, ayı işte burnunu camdan içeri sokunca bıçaklayacak, vuracaklar vesaire gibi taktiklere gidecekler zannettim. Yo, bayağı kapıyı açıp bağırarak dışarı çıktılar ve çıktıkları noktada ben gerçekten ayı bekliyordum orada. Klişeden uzak dediğim olay da bu. Gerçekten ayı beklerken kurtarma ekibi geldi ve kurtarıldılar. Çok tatlı bir şekilde. Ve bu muazzam öykünün ve bu muazzam Kuzey Keşif üçlemesinin sonuna geldik böylece. Umarım bu hoşunuza gitmiştir. Buy Me a Coffee sitesinden altta link var. Bana kahve ısmarlayabilirsiniz videonun başında dediğim gibi. Ve o Buy Me a Coffee yine linkinden üyelik satın alabilirsiniz. O üyelikle beraber bu tarzda çok daha fazla video getirmeyi planlıyorum. Kitap muhabbetleri katıl özel olmayan şekilde de YouTube kanalına gelmeye devam edecek. Ama ve lakin mesela atıyorum bir kitapla alakalı konuştuysam onunla alakalı daha derinlemesine konuşmamı görmek istiyorsanız muhtemelen derinlemesine konuşma videoları oraya gelecek. Artık bilmiyorum. Kralkatili teorilerini mi oraya yaparım? Game of Thrones'un tüm serisini mi oraya yaparım? Ne yaparım bilmiyorum. Dediğim gibi onlar biraz da under construction, şu anda çalışma altında. Dediğim gibi bu şekilde başka bir üçleme daha yapmayı planlıyorum. Ve Bayçovski ile çeşitli planlarımız var. Katıl özel yahut Buy Me a Coffee altında. Ben Deniz Fantastik Sever Bey'dim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. İyi günler.